Yeah, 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 yeah. Die line, die line with the boom pow. Every week now I switch to a new style. Two twelves in the back just blew out. Everything I do end up in the news now. Yeah, leave the club with a few now. Just some Hollywood girls and they do shit. I'm drunk, I'm drunk in the mood now. two A M, what you wanna do now?
Vakti geldi. Ne o? Abo, yenisi mi?
Aynı anda yirmi beş tane kızla konuşmayan erkekler ne yapıyor şu anda?
Bunu kaç kere daha verecek acaba?
Gelir gelir.
Lan kafasından çık bak, kafasından çıkaracağım bak.
<laughs>
Marketten salça alan orospu çocuğudur. Orospu bak net konuşuyorum. Marketten salça alan orospu çocuğudur. Marketten zeytinyağı alan orospu çocuğudur. Açık ve net söylüyorum.
Just got the new door. Pretty fucking clean if I do say so myself.
I feel like fucking something, but we could be corny.
Üf, arabaya bak. <laughs> Bu da olsa ağzımıza sıçarlar lan.
twenty thousand damn bitches on the island. twenty thousand damn bitches going private. Mm, she make it. SWAT team, open up, motherfucker!
Annesi. Harbiden. Oy! O ne oğlum? Nasıl bir bilek? Polonya işte amına koyayım.
Çok teşekkürler. Diğer yorumuma geçiyorum.
Kızlar anlamaz.
Neyin oldu oğlum? Adam ultisinin içine girip kuruyor işte.
Ha.
Ya bana açıklattırdın Burak ya.
Açıkladı. Bir de açmaya çalışıyor ya.
Yani. Diğer yorumuma geçiyorum.
İki kızlar anlamaz.
Bir de kopuyorlar ya amına koyayım.
I like.
Oğlum bunu beş yüzüncü koyuşu videolara ya. Nasıl ya bozmuş ya.
Oğlum Beşiktaş değil mi burası? Aa, getir yemek. Gerçi İngiltere'de olabilir.
Beşiktaş olduğunu anladık mı gerçekten?
Beşiktaş'ta o meydanda hep öyle takılıyorlar orada.
Mertcan'ın yerinde olsam vura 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 atarım.
Oğlum ne yaşanıyor burada?
Jom, jom, jom.
Sini, sini, sini.
Satu. De- dekat, dekat, dekat. Satu, dua, tiga.
<laughs> Mert'cim hoş geldin. altıncı ayın kutlu olsun. Drop mu girdi?
Роскомздрав не запретит.
Amarela que hice eso, deja de quemarme el chaleco, eco. Amarela, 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 amarela.
Ananı sikeyim. Jirox değil mi amına koyayım?
Salak ya salak.
T D K'ye göre hangisi doğru yazılmıştır? Şaka mı bu? Gerçekten bunu mu?
Salak ya salak.
Oh no, wait, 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 wait!
Kızları geçiyorlar.
Onlar beni niye geçiyor?
Seni erkekler mi geçiyor? Ülke seviye atlamış.
Ne yapıyor abi bu?
You want food?
Oha.
Роскомздрав не запретит.
Hold on, we finna set a Guinness Book World Record. That nigga say he been losing weight. Hold on, he been losing weight.
Ay! Yakar top. Neye bak oğlum.
Yollarını gözlüyorum.
<laughs>
Mumlarını dizelim, sinemiz hazır.
siete por ciento.
Bien, Romy, bueno.
Ne oluyor abi? Bunu hiç yaşayan var mı?
Mi?
Gerçekten mi?
Cama vurdum kafayı abi yani. <laughs> Kapı sanıp. Salak oldun ya. Salak oluyorsun. Oradaki üzücü şey şu, insanların sana gülüyor oluşu abi.
<laughs> Evet evet.
O çok üzücü mesela.
Büyük utanç verici ya.
Büyük utanç yani.
Kızlar, doğru mu bu?
Hafif kekomsu bir kes amına.
Erkekler doğru yazıyor ya.
Herkes. Kızlar hariç herkes. Nasıl doğru ya? Abi niye keko seviyorsunuz?
Konuşursam dayak yiyebilirim.
Bu ne oğlum? Full...
Kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Bu tarak. Bu da yara.
Bu da kudurtma makinesi.
Bu tarak. Bu da yara.
Bu ne ya?
Bunu hiç oynamadın mı abi?
Oynamadım abi. Ne bu?
Oyun da abi küçükken oynardık biz bilgisayar.
Ya, çocuk musun Burak?
Bilgisayar derslerinde oynardık oğlum bunu.
Gerçekten çoluk çocuk ya.
Ya
Ben oynamadım abi.
Bilgisayar dersinde hocayla C S bir altı oynuyorum.
Biz o sırada Life Online oynuyorduk.
Aynen aynen. Aynen.
Ne oluyor lan?
Kim ne oldu lan?
Say if you use this filter, you look like your dad.
<laughs> Nope, not at all. I'll tell you what though, I, I look more like my dad's best friend.
Ha siktir.
Chat Supra.
Bağırıyor motor, bağırttık. Ay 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 ay.
Ya.
A S canım.
A S.
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Sen de al.
Sor kanka hadi şunu.
Ferit, Ferit C S gelecek Ferit. Alo.
C S mi? Komutçu musun?
Ben, sen. <laughs> Kötü komutçu olarak yani. Sen, ben, Jirox, Eray, ee, Burak.
Normal C S mi?
Ha.
Diyetisyen on altıncı ayın kutlu olsun. Averi, avariyim sekizinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler.
Ranket.
Ranket. Hasiktir global olmaca mı?
Hasiktir yoksa sabaha kadar. Açtım. Açtım oyun açık.
Tıkladım. Tıkladım.
Oyun açık.
Tıkladım.
Açık.
Tıkladım, Açık.
İsterse gelir Batucuğun Karakaya.
İnik. Silik de değil. İnik amına koyayım.
<laughs> İnik silik.
Bende inik mi?